Bitiyor. Şampiyon Amedspor. Şampiyon şampiyonluğunu ilan ediyor ve gözler 12. taraftarda. Bu şampiyonluğu en çok hak eden Amedspor taraftarında. Gözler Diyarbakır'da.
Abi çok mutluyuz. Hani bile bir laf var. Anlatılmaz yaşanır cinsten ama biz şu an yaşıyoruz o mutluluğu. Gerçekten tarifi mümkün değil. Şu an çok mutluyuz. Yapmaya çalışıyoruz abi.
Abi zaten her şey belli değil mi abi? Amed gururumuzdur. Burası Amed. Amed şehrinin gururudur abi. Şampiyonuz, çok da mutluyuz. Kimse alamaz. Bizdeydir abi. Şampiyonuz bu sene. Her sene şike yaptılar ama bu sene yapamazlar. Şampiyonuz abi. Abi birinci ligde de en güzel şekilde, en güzel şekilde temsil edeceğini çok iyi biliyorum ve bunun arkasındayız. İlk gün ve son gününe kadar Amedspor'un belindeyiz abi. Sıkıntı yok.
Çok mutluyuz. Umarım daha güzel yollar kat ederiz. Amedspor'u yürekten kutluyoruz. Yani bu bütün dünyada, hatta Türkiye'de yankılandı. Amedspor'a inanmayanlar bile geride kaldılar. Umarım daha güzel yerlerde oluruz.
Amedspor taraftarı olarak yıllardır bu anı bekliyoruz.
İsim soyisim alabilir miyim?
İsim soyisim Taha Gözlü abi.
Şampiyon oldu Amedspor, ne düşünüyorsunuz?
Abi valla mutluyuz. Hem de çok düşünemeyeceğiniz kadar. Hak ettik, sonuna kadar hak ettik. En çok biz üzüldük ama en çok biz sevineceğiz abi. Bu saatten sonra birincilik düşünsün.
Birincilikte ne yapar Amedspor?
Şampiyon olacağız abi Allah'ın izniyle. Hem de eze eze. Güzel transferler bekliyoruz abi başkanımızdan. O da yapacak inşallah, bizi kırmayacak. Taraftarı biliyorsunuz abi. Her yerdeyiz.